Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES iki bin on üçün Spor Toto Süper Lig'de Türkçe spikerini göstereceğim. Linki açıklama kısmına e, koyabilirim. E, eğer bir şey olursa da yoruma yazarsınız. Evet, başlıyoruz. İşte gördüğünüz gibi Bundesliga, Spor Toto P T T birinci Lig. Şöyle. Evet, Hakan Çalhanoğlu. O zamanlar genç olduğu için azıcık benzetmişler yani. Denemişler. Gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle. Benzetmeye çalışmışlar. Süper Lig. P T T birinci Lig. Ya bu zaten Monaco gelmiş. Öyle. İngiltere takımları da gelmiş. Yani amblemlerinin. Şimdi Türkçe spikeri göstereyim. Böyle kafadan atıyorum takımları. Takımları kafadan atıyorum. Ama analik yapacağız. İleride o zaman gösterebilirim. Sıkıntı olmaz. Bakın, dinleyin. Duyuyorsunuz.
Ali Kerim Öner'le birlikte ben Hasan Mustan bu önemli ve büyük mücadelenin anlatımında dilimiz döndüğünce yardımcı olmaya çalışacağız.
Duyuyorsunuz.
Hepinize merhabalar.
Herkese merhabalar.
Kendi başına gidiyor. Sağ kanadı bir görse arkadaşı ellerini açtı, bekliyor orada. Kale sahasına yaptı ortayı. Rastgele bir vuruşla tehlikeli bölgeden uzaklaştı.
Görüyorsunuz. Fazla şey yapmak istemiyorum. Bu yani tanıtım videosunu yapacağım daha doğru. Bu ilk video yani göstermek amacıyla. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Sevgilerle görüşmek